Tunguru niye mızmızlanıyorsun hala? Uyu artık.
Çocuk bu. Mızmızlanır. Ana olup anlayacaksın.
He Saniye Hanım he. Tam gaz devam maşallah.
Asiye, kızım benim gömleğim nereye ya?
Bilmem nereye o.
Baba.
Ne?
Türkçe kitabımı gördün mü?
Tüh, bak gördün mü şimdi gitti daha ya. Ha burayaydı ya. O da seni sordu. Dedi ki akşama geleceğim. Bana dedi kavurma etsin dedi ya.
Ya baba ya.
Ya baba ya. Anana sor anana. Fatih! Buyur abi. Oğlum Murat ne yapıyor? Uyuyor mu hala? He uyuyor. Bırak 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 uyusun uyandırma sakın ha.
Gelebilir miyim?
Gel aslanım gel.
Güdük canavarı geliyor.
Yok yok yok. Yok gerçekten.
Canavarı. Kimsin ulan?
Domatesleri ha böyle bütün doğrayasaydım bari. Kızım, insan bir kabuğunu soyar şöyle ince ince doğrar.
He, bir dahaki sefere kabuğunu da soyarım seninkileri. İnce ince de doğrarım. Ne oldu, dişim mi kesmiyor?
Asiye abla.
Kesi. Çok da iyi kesi. Bilirsin dişlerimi.
He, bilirim dişlerini. İnci gibi maşallah. Afiyet olsun.
Kızım, Türkçe kitabım mı geldi? Git bak bakayım bir kapıya. Hadi kızım koş. Koş. Koş daha bakıyor öyle. Hadi bakalım. Ha?
Dedeciğim.
Ay dedesinin gülü. Bir tanem benim. <laughs> Geç bakalım, geç içeri. Maşallah. Maşallah.
Hah, bağım geldi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Baba gel otur, biz de seni bekliyorduk ha.
Hoş geldin.
Otur, otur.
Geç böyle geç. Geç, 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 geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, maşallah, maşallah. Allah Halil İbrahim bereketi versin sofranıza da, huzurunuza da.
Amin baba. Cemil cümlemize.
Allah razı olsun babam.
Amin, amin. Murat yok mu?
Murat uyuyor babam.
Ha.
Oo, Osman Hocam hoş geldin.
Hoş gördük, hoş gördük oğlum.
Osman dedem.
Ay canım benim, deden seni yesin. Geç bakalım, geç otur. Maşallah, maşallah. Nazar'dan haber var mı?
İstanbul'da bir arkadaşına gitmiş baba.
Ha. Murat perişandır şimdi ha.
Öyle babam.
Şimdi beni iyi dinleyin. Gururu kırılmış bir adam başından ayağa açık yaralar sahibi olur. Ne değse acıtır. Merhemi sürmek için dokunsanız bile kanatırsınız.
Peki ne yapacağız?
Sevginizi göstermeyeceksiniz. Şaşırdınız değil mi? Öyle. Şimdi bir yandan dünden farklı davranacaksınız. Bir yandan diyeceksiniz ki hiçbir şey olmadı, her şey yolunda. Olmaz. Fazladan ilgi, fazladan merhamet acıtır, kanatır. Çünkü merhamet en fazla ihtiyacı olanı yaralar. İyiliğinizi göstermeyeceksiniz ama iyi olacaksınız. Sevginizi göstermeyeceksiniz ama sevginin kendisi olacaksınız. Ona yardım etmeyeceksiniz. Ondan yardım isteyeceksiniz. İhtiyacımız var diyeceksiniz. O size yardım edecek. Ha?
Günaydın Murat.
Günaydın aslanım. Gel otur ha böyle. Sensiz tadı olmuyor sofranın. Gel iki lokma bir şey. Hadi aslanım.
Yengem hazır ayaktayken şu böreği de uzatsana sana zahmet. Sağ ol.
Tahir.
Söyle abim.
Şimdi ben diyorum ki ya, ayağını açay. Yani kış bitti bitecek ha, bahar bastı. Yani artık kuma çıkma vakti geliyor ya.
Ben hazırım abi. Ama kardeşlerime ihtiyacım var.
Tabii. Doğru dedin onu. Ben de diyecektim ki, yangazlar. Oğlum ya bir toplasın. Tayfayı da toplayın ha. Ben de Cemal Kaptan'ı arayacağım. Bir toplantı edelim ha. Elek altına bir bakacaksın yani. Bir gemide ne eksik ne fazla bir görelim ha. Sonuçta fırtınadan çıktık. Ama hayat devam ediyor ya.
Tabii yani kocamdır diye demiyorum. Öyle bir toplantı eder ki yani böyle parmaklarını yersin.
Murat oğlum oradan beri uzat bakayım bana. Bir tane de sen kendin al, tabağına koymamışsın. Al bir tane de kendin. Heh.
O börek çok güzel ha. Baba.
Maşallah. Oo.
Babam o börek nereden geliyor biliyor musun ya? Neydi bizim o? Ben suzuğu aldığım yerin adı neydi oğlum?
Sarıtaş köyü abi.
Ha, Sarıtaş köyünden. Sen Merve Nina'yı bildin ha. Sen seversin onu. Ya o suzuğu almaya gittim abi, baktım önüne de o var. Dedim o ver şunu babam yesin. Oğlum bak sen de bak bunun tadına ha. Vallahi bak acayip bir şey yani.
Hocam, bazı sıkıntılarımız oldu ama atlattık çok şükür.
Ne diyeyim? O sıkıntılar her neyse geçmiş gitmiş olsun.
Yiğit bu süreçte çok geri kaldı. Ne yapabiliriz diye size sormaya geldik.
Yiğit'in öğretmeni tayin oldu. Şimdi yerine vekil bir öğretmen bakıyor. Yakında yeni bir öğretmeni olacak. Derslerini sıkı bir şekilde çalışırsa arayı rahat kapatır. Ben Yiğit'e güveniyorum.
Biz de. O zaman bir sıkıntı yok.
Yo, neden olsun?
Peki madem, biz sizi daha fazla meşgul etmeyelim. Müsaadenizle.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Yiğit, derslerini güzel çalışacaksın, tamam mı? Annenin babanın önünde söz ver bakalım.
Söz veriyorum.
Ben ikna oldum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gel bakalım paşa. İyi oldu bu işi hallettik.
E şimdi ne yapacağız?
Şimdi senin okul işini halledeceğiz. Şu açıktan bitirme sınavları nedir ne değildir bir soralım. Epeydir ilgilenemedik.
Annemin de velisi sensin değil mi baba?
Aynen öyle aslanım. İkiniz de çalışacaksınız.
Biraz kaytarsak.
Olmaz.
Babam ne diyorsa odur.
Aynen öyle. Bak bir şeyler öğren şu çocuktan. Sınıf başkanı sensin paşa.
Allah Allah ya.
Hadi bakayım. Uslu durursanız yemek ısmarlarım size.
Ay yemek dedim, ben acıktım. Hadi gidelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne ettiniz yan gaza?
Ne edelim abi?
Ne yaptınız koçum? Cemal Kaptan'ı çağırdınız mı?
Aha geliyor abi.
Heh. Gel Cemal'ım gel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın Mustafa'm.
Sen de iyisin. Çok şükür Allah.
Mustafa'm, beraber bir gemiye çıkmamız lazım. Sana göstereceğim bazı şeyler var.
Neden hayırdır?
Yok yok, kötü bir şey değil.
İyi haydi. Say demleyin oğlum, geleceğim. Cemal'ım senin bu kaynatandan haberin var mı ya?
Sorma, sorma.
Hoş geldin Berrak.
Hoş buldum. Nasılsın?
Göründüğü gibi.
Biraz konuşalım mı?
Olur olur. İkizim. Siz takılın. Ben buradayım.
Az bakar mısın bana? Gel şu çayı bir tazele bana. Sana zahmet. Nefesim sen bir şey ister misin?
Ben de çalayım. Ya da vazgeçtim. Ben bir çift kaşarlı tost alabilir miyim? Bir de çok içim yandı. Ben bir soda da alayım. Bir de gelirken görmüştüm. Ekler vardı. Ondan da alabilir miyim?
Tabii efendim.
Bir de üstüne çift kaşarlı tost, bir de ekler mi yiyeceksin Nefes?
Evet, ne var?
İyi peki. Aslanım sen?
Portakal suyu.
Bize bir de bir portakal suyu.
Tabii efendim.
Ay ben çift kaşarlı tosttan vazgeçtim. Böyle turşu kokusu geldi bana. Kumpir var mı? Böyle bir turşu kokusu geldi bana. Turşu kokusu geldi mi size de? Yani böyle bir kumpirin içinde turşu, ketçaplı mayonezli.
Kumpir maalesef.
Tamam o zaman. Ben çift kaşarlı tost alayım.
Peki efendim.
Teşekkür ederim.
Nefesim sen sabah kahvaltı etmedin mi?
Ettim. Tahir ne var yani? Canım çekti. Yemez miyim? Sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun?
Estağfurullah canım, afiyet olsun.
Tahir, erik çıktı mı? Giderken bir baksak mı? Böyle kütür kütür yeşil yeşil ha? Giderken bakalım.
İkiniz de dersinize çalışır. Sınıfı geçerseniz bisiklet alacağım size, karne hediyesi.
Anne.
Annem.
Duvarların dışında bisiklet sürebileceğiz artık.
Duvarların dışında?
Ay ışığında dolayan kurt. Aslanın etrafında 3 tur atıyoruz. Bitiren kazanır. Hadi.
Ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım.
Ben. Ben. Ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım.
Ben.
Yaklaştım, arkandayım. Ay ışığında dolayan kurt. Kapıya çok az kaldı.
Nefes yenge çıkamazsınız.
Süreriz anneciğim. Baban sen ben.
Ben dışarı çıkacağım. Abimle konuşup geleceğim. Bekleyin siz.
Anne.
Annem.
Ben çok ders çalışacağım.
Aferin benim oğluma.
Babam bana bisiklet alacak.
Hangisi daha güzel? Babanın bisiklet alması mı, bisiklet alınması mı?
Babamın alması.
Abim.
He abim.
Ne yaptınız?
Ne yapalım ya? Gemilerin eksine gidine bakıyoruz ha. Zemal Kaptan da selamı varsa.
Aleykümselam. Geleceğim ben de.
Söylerim oğlum.
Alo, selamünaleyküm abi. Anan nerede?
Tuvalete gitti.
Hayır. Çok uzun sürdü. Kötü bir şey yok değil mi?
Yok, sıkıntı yok. Bundan sonra da olmayacak inşallah. Haydi bakalım.
Nereye hayırdır Tahir Kaptan?
Hele bir palamarı çözelim. Rüzgar bizi nereye götürürse.
Bunları da paket mi yaptırsak?
Haydi, haydi. Haydi aslanım. Haydi giy montunu. Önce sizi eve bırakacağım. Sonra ben işimin başına. Akşama da ders çalışacağız.
Tahir ne oluyor?
Allah Allah. Akısı mı bitti bunun ya? Ay aksi. Yapacak bir şey yok. İnin bakayım tayfa. Gel aslanım gel.
Tahir. Ya biz dolmuşla taksiyle hallederiz bir şekilde. Sen işinden geri kalma.
Benim daha iyi bir fikrim var. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam.
Getirdim abi.
Sağ olasın, hadi bakalım. Aslanım bu senin.
Nefesim bu da bizim. Tabii şimdilik ben kullanacağım. Helalleşiriz sonra.
Eyvallah abi, lafım olur.
Hadi sağlıcakla.
Tahir, nereden çıktı bunlar?
Bagajdan çıktı Nefes. Bagajdan çıkan şeylere karşı zaafım var benim biliyorsun.
Gel buraya, gel. Bugünün geleceğini biliyordum. Biliyordum. İnanıyordum. Seninle, oğlumuzla. Çok şükür. Binlerce kez çok şükür.
Al bakalım.
Hop.
Ah öyle çeşmenin başına.
Ay nenem yarabbi. Kız bunlar nereden çıktı?
Bagajdan.
Ya onu demiyorum.
Bir bisiklet sürdük Asiye yenge.
O yenge diyen dillerini yerim senin. Nereden icap etti onu diyorum.
İşte Asiye abla Deli Tahir'in delikleri işte.
Gayet açıklayıcı bir cevap oldu. Bravo. Oy ya bakın ha bunların hallarına terden sucuk gibi olmuşlar.
Efendim abi.
Alo. Tay nereyesin oğlum?
Eve geldim şimdi. Geleceğim kumluğa.
Gelme gelme. Ben geliyorum ha sağa doğru.
Niye, ne oldu?
Ulan anlatacağım işte ne oldu ne oldu. Hadi görüşürüz.